Yıkanabilir bez maskeye de standart getirildi. Hemen paylaşalım, ekranlara da yansıdı. Klips, zımba gibi keskin kenarlar olmayacak. üç mikrondan daha büyük damlacık için bariyer konulacak. Ciltle temas halinde risk taşımayan malzemeler kullanılacak ve kumaş sentetik veya doğal liften olacak. Kumaş üretimi dokuma, örme, triko ya da dokusuz olacak. Kusursuz bir yapısı olmak zorunda. Yırtılma, bağlantı noktalarından ayrılma ve bunun gibi nedenler olmayacak. Artık bez maskenin de bir standartı var özellikle. Başkan Recep Tayyip Erdoğan açıklamıştı. Yine Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısı sonrasında. Gelin şimdi Başkan Erdoğan'ın açıkladığı haliyle bir kez daha kulak verelim bez maskeyle ilgili gelişmeleri.
Şimdi bez maske ile ilgili yeni bir adım atıyoruz.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın duyurduğu yıkanabilir bez maske ile ilgili standartlar açıklandı. Üretim, ambalaj, kullanım ve yıkama işlemleri tek tek belirlendi.
Bir üst fiyat tespit edilerek satışına izin verilecek.
Normalleşme sürecinde vatandaşların günlük maske ihtiyacının karşılanması adına önemli bir adım atıldı. Türk Standartları Enstitüsü yıkanabilir bez maskeler için standartları belirleyerek yayımladı. Türkiye böylece dünyada bu alanda standartları oluşturan üçüncü ülke oldu. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank sosyal medya hesabından maskenin fotoğrafını paylaştı. Tasarımından üretimine, filtrasyon etkinliğinden kullanım sonrası imhasına kadar tüm aşamaların belirlendiğini dile getirdi. Bez maskelerin günlük yaşamımızdaki kullanat maskelerin alternatif olacağını söyledi.
Türkiye maske açısından çok oldukça büyük bir e, potansiyele ve altyapıya sahip.
Maskeler standarda göre küçük, orta ve büyük boy olmak üzere üç şekilde olacak. Maske kumaşları sentetik veya doğal liflerden geliştirilecek. Dokuma, örme, triko ya da dokusuz tekstil yöntemiyle üretilebilecek. Maskenin sahip olması gereken özelliklerse şu şekilde sıralandı. Nefes alabilir olmalı. Uygun şekilde takılabilir ve rahat giyinilebilir şekilde tasarlanmalı. Temizliği ve dezenfeksiyonu evde yapılması kolay olmalı. Risk taşımayan malzemelerle üretilmiş olmalı. Tahriş veya olumsuz sağlık etkileri bulunmayan kumaşlardan üretilmeli. Kullanılan kumaş dayanıklı olmalı. Kullanıcıyı yaralayabilecek keskin kenarları bulunmamalı. Hazırlanan standartlarla maskenin tasarımı da belirlendi. Buna göre yüz maskesinin burun, ağız ve çene üzerine sıkı bir şekilde takılabilmesi ve maskenin yan taraflarının yüze tam oturması gerekiyor. Merak edilen sorulardan biri de maske kaç kez yıkanabilir? Türk Standartları Enstitüsü maskenin performansını koruyacak şekilde en az beş yıkama ve kurutma döngüsüne dayanabilmesi gerektiğini belirtti. Bez maskelerin performansı üç gösterge üzerinden ölçüldü. Göstergeler filtrasyon verimliliği, solunabilirlik ve mikrobiyal yük olarak belirlendi. Bez maske standardında verimlilik oranı en az yüzde doksan ve üzeri olarak açıklandı.